Ayranımızla birlikte dürümümüz oldu. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tavuk dürüm yapacağım. Şu anda etlerini bu şekilde doğruyorum. Şimdi biraz sıvı yağ atıyorum. Şimdi de kırmızı biber atıyorum içine. Pul biber katıyorum. Tuzunu atıyorum. Şimdi de soğanını katıyorum. Şimdi yeşil biberini koyuyorum. Şimdi bunlardan dürüm yapacağım. Toz pul biber de atıyorum. Salçalı sosunu yapıyorum şimdi. Biraz yağ atıyorum, 2 kaşık kadar. Bir kaşık da salça atıyorum. Bir bardak da su koyacağım şimdi. Bir bardak da su ekliyorum. Bu 5 dakika kaynayacak. Az da tuz atıyorum. Az yine de biraz tuz koydum. Şimdi tepsimizi yağlıyoruz. Dürümümüzü yapacağız. Tepsimizi dolduruyoruz. Şimdi dürümümüzü yuvalıyoruz. Tepsiye koyacağız. Şimdi dürümümüzü bu şekil koyuyoruz. Arasına kaşar koyuyoruz. Biraz ketçap mayonez de sıkıyorum. Biz seviyoruz. Bu şekil yuvalıyoruz. Bundan sonra da bu şekil yapıp fırına sürüyoruz.
Şimdi üstüne salçalı sosunu döküyorum. Sosumuzu bu şekilde döktük. Şimdi üstüne de kaşarlarımızı gezdireceğiz. Şimdi bunu fırına veriyoruz arkadaşlar. Dürümümüz oldu şu anda, fırından çıkarttık. 10 dakika falan kaldı benimki. Dürümümüzü kesiyorum. Bu şekil. Dürümlerimiz oldu.